Kaydı başlat. Da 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 da.
Oğlum bu nasıl yolmuş lan? Naneyi yedik.
Yine en sağda ben başlıyorum.
<laughs>
Siz basın bakayım. Nasıl basıyorsun?
Bir, bir önden geçsenize.
Rip sen de bas.
Ha, dur ben ağır
<laughs>
<laughs>
rüzgarım.
Geçsene Rip. Geç la. Döneceğiz sonra gelme o zaman, az geç gel, bekle ben döneyim. <laughs> Ne yapıyor oğlum onlar?
A, aşağı düştüm. <chuckles>
Ha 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 gittim aşağı.
Ya düştüğüm yere bak ya.
Aa,
Hayır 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 hayır.
Bir şey diyeyim mi? Dönünce tır veriyor bu arada.
Tırla nasıl döneceğiz onu merak ediyorum ben.
Vallahi.
aa sağ sol kapalı. <laughs>
<laughs>
Hayır hayır ya oğlum ya. <chuckles> İki taraftan geliyorlar.
Kardeşim sizi düşürürüm bak.
Şambar bas. Oğlum ben geçemiyorum lan Wallride'ı.
Eyvallah canım benim. Voxel bu arada bir şey değil mi?
Yapma be.
Geçemeyiz burayı bu hızda.
<laughs>
Ben geçemiyorum bu arada.
Aha geçtim.
Oğlum kamyonla döndü adam.
Oğlum kamyonlar harbi rampalı gelirse, rampa gelirse
Kamyonu.
Lan manyak ne yapıyor?
nasıl dönecek?
Onu da sen düşün.
Rampa arabası, rampa kamyon.
Ramp, rampa normal rampa da dönemeyebilir bu arada burada.
Oğlum ben normal arabaya dönemiyorum daha lan.
Ben şuradan kardeşim bir geri geri git önce.
Ramp, rampa kamyon, rampa kamyon.
Ya başlayacağım bu arabaya, dönüp dönüp atıyor aşağı.
Emirhan beşe mi dönüyorsun üçe de mi?
Bak kamyon, kamyon bekle be, kamyon bekle.
Üşene de döner ki üşene kafa karıştırır.
Eyvah.
Ya Rip bunu da beşeneyle dönmesin.
A! Eyvallah diyorum ben de bir de.
<laughs>
Bak hâlâ ilk arabayı geçemedim şaka gibi.
Abi ben de geçemedim.
Ya Voxel!
Yine düştüm Allah'ım. Lan nasıl wallride bu?
Voxel'e kafa kafaya girdik.
Nasıl birbirine mi düşürdünüz lan siz?
Ya abi saçma
Ferdi abim.
Bu sefer ge bu sefer geçiyorum abi.
sapan düşüyorum ya.
<laughs> Ferdi orta delikten düştü. Etmeyin.
Hay bak bu sefer geçiyorum dedim, ağzına tüküreyim sizin.
<laughs>
Ya o kamyon ya kafa kafaya gireceğiz yine kesin. Bak ya.
Ferdi geçiyorsun arkandayım, geç bitiyor hadi.
Sonunda geçtim. Murat abi daha yeni geçtim bak.
Oğlum şu, bir salın la, kafa kafaya girmeyin artık.
Abi bir kere geçtim zaten ya.
Ya bu güzel geleceğin yerin. <laughs> Bu arada Murat sesi kapalı.
Lan nasıl sesim kapalı lan?
Ha artist, artist git.
Belli.
Abi arabayı çeviriyorum dur.
Allah'ım ya Rabbim ne olur.
Lan çevir, tır mı çeviriyorsun?
Sabahtan beri çeviriyorum.
<laughs> Tır çeviriyorum abi.
<laughs> Ya başlayacağım bak, aşağı
Ya.
Ferdi.
düşüp duruyor. <laughs>
Sen geçemedin değil mi hâlâ?
Ay,
Bu kim?
Yok abi.
Bu tır nasıl bu kadar çelimsiz?
Cenabet.
Rip sen niye geçemedin lan Rip, bu senin için çocuk oyuncu
A!
Ar- arkadan geldi
olması lazım.
Abi geçtim.
vurdu düştü aşağı.
Murat abi bir çaktı öldüm.
<laughs>
Aha, aha.
Tır uçuyor.
Oğlum bak adam çok önde. Cenabete bak. Ambulansla gidiyor adam.
<laughs> Ya gene aşağı of.
Biri sağa gitti, biri sola gitti Allah'ım.
Aynen aynen.
<laughs>
Voxel bas.
Bas lan bas.
Açın lan yolu. Bak ya.
He, aynen tırcım aynen.
Bak ya.
<laughs>
<chuckles>
Ya abi durmuyor ki araç.
Artık şu arabayı değiştirmek istiyorum ya.
Ya kardeşim sen ne yapıyorsun?
Oo, Formula bir kardeşim benim.
Ya bu güzel.
Ha, he
Ne abi?
Oha.
<laughs>
Ya bir şey diyeceğim.
<chuckles> Ne oldu kanka sana?
Bak hafif sağlı gel, hafif sağlı gel.
Bir şey olmadı.
Lan sağa niye kırıyorum?
Vallahi Allah Allah'tan <laughs>
Sollu geleceksin, sollu. <chuckles>
Ya artık şunu geçeyim yeter.
Teknik sıkıntılar. Kafa terslenince. Ya sen ne yapıyorsun burada? <chuckles>
Ya abi dönüp düşüyorum ben ya.
Oha. Arabanın üstünde silah var lan, sıkamıyoruz mu bununla?
La bir beni salın la.
Yok, sıkamıyoruz.
Artist merhaba.
Artık ne yapıyorsun geri geri?
Ne yapayım kardeşim?
<laughs>
Erin geçtiğimden ne döneceğim?
Adam o kadar üşenmiş ya.
Aa uçtu lan.
Oy. <chuckles>
Yok abi, üşene de dönülmüyor buraya.
La oğlum ba- bana kim çarptı? Arkadan.
<laughs>
Bir şey diyeyim mi abi?
Ulan Ert.
Çok tatlı bir şey yaptım. Oradan direkt buraya geçtim dönmeden. <laughs>
Uçuyor mu öyle?
Emirhan ne yapıyorsun be kardeşim?
Abi bak düz yolda gidemiyorum.
Denemedim.
Ulan ya.
Bak.
Oha, ne oldu lan ora, biri taklattı.
Ya abi bu dönmüyor ki, ağır
Rip.
Alın kardeşim.
bastı anasını. Tırdan daha beter.
Zar zor dönüyorum Allah.
O araba spin atıyor oğlum.
La dönmek çok basit.
Bu araba çok kötü bu arada ya.
Ya dönmek çok basit diyorsun.
Spin atıyor Volkswagen'da.
Ben daha şu kamyona geçemedim.
<chuckles> Hala ilk arabada mısın sen?
Cenabet. <laughs>
Abi kim o?
Artist merhaba kardeşim.
Aa geri geldim. Lan o tarafa döndüm.
Yok artık.
<laughs>
Dur şuradan bir geri gideyim önce. O Formula bir arabasıyla geliyor.
Kanser oldum ya.
Abi bir, abi beni bir sal lan.
Ferdi git.
Ya Cenabet sen mi git ya? <laughs> Ben zaten gidemiyorum.
Ya hayır ya abi. Dönmüyor araba, çok ağır. Beşinciyim, altıncı oldum.
Aha,
Ya abi sizden korkuya kendimi aşağı attım.
Ya Ferdi. Geç.
Ya dur ben geçeyim, bekle.
Geç kardeşim.
Geç.
Artiz git Artiz.
Adamlar formüleyle geliyor.
La dur yavaş lan.
Atıyorum bas bas bas.
Abi şaka mısın?
Hadi abi çık.
Araba bildiğin kayıyor sonda ya.
Oha. Cooper.
Vallahi geçiyorum. Benim formüle işine dönecek bu. Geçtim sonunda.
O
Geçiyor musun?
Bak
formula var bu arada Ferdi.
Lan nasıl geçtin ya?
geçtim. <laughs>
Ah lan. Bu ne oğlum, arabanın üstünde silah var.
Formula da var Ferdi.
Ateş et.
Harbi lan sıkılmıyor mu?
Yok, onu ben de denedim.
Oğlum sağlı sollu niye geliyorsunuz ya?
Artist, artist ya.
Ya Emirhan.
Kamyon, kamyon. Kamyon.
Abi hangisi? Rip hangisinden geçiyor?
Efendim Evren abi.
Ne bileyim abi <chuckles> ben nereden geçiyorum?
Kamyon ki yoluna git.
Voxel geliyor diğerinden de.
Al Allah.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Oğlum Evren
Gittirip.
Ferdi geç ya.
abiye çarptım ama ben de öldüm.
Murat biraz Emirhan'ı geçirmeyek ya.
Vallahi ben de geçmek istiyorum. <laughs>
Biraz Emirhan'a çarpın. Evren abi git çarp şunu.
Bak güzel kendi kendine git.
Helal.
Ya.
Bir bak.
Bakın ya, bakın ya, hepsi gitti bak.
Ya,
<laughs>
Ya rampa mampa
Hız, oğlum hız veriyor otomatik.
bak.
neyse de şuraya neden bu çukur yapıyorsun?
Çarp diyor, arkadan vuruyor, beni de düşürüyor.
Abi hız verdi birden Allah çarpsın.
Bu artist ne yapıyorsun?
Murat abi hadi ikili wall ride.
Hadi.
Abi arabayı azıcık sağ yaparsam direkt deliğe düşüyor ya.
Hadi. Geçtim.
Emirhan bir sal beni.
<laughs>
Beni bir sal.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Pardon kardeşim, yukarıdan Wallride'dan indim.
Bugün günlerden arkadan gelip birinci olanlar da.
Abi geldim o kadar ya.
Oha kim o dağıta dağıta geliyor lan?
Murat abi seni de mi düşürdü?
Benim de attı o turuncu da Ferdo sensin değil mi?
Beni de attı.
<laughs>
Vallahi ucundan kurtuldum ha.
Canlı yayın.
Ferdi miydi lan o dağıta dağıta gelen?
Evet turuncu ben.
Ee. Ya artık la
Ben abi.
Ha, hayır hayır hayır.
yeter la yeter.
Ferdi sona gelmişim. Ferdi sona gel.
Abi hadi hadi abi.
<laughs> Ya hayır ya.
<laughs>
Ferdi geliyor Ferdi sende.
Ya oğlum sona gelmişim ya.
Yok kardeşim yok. Ferdi abi yok. Ya abi. Ay dur dur.
Lan düşme.
Ay, <laughs> kendi gitti bak.
<laughs> Bana çarpacaksın değil. Kim o bana
Geçiyor mu?
Lan kendi kendine spin attı lan
çarpan?
Geçiyor
bu.
Ferdi geliyor Ferdi.
mu? Geçiyor mu? Üf! Lan no oğlum Dominic Toretto giriyor.
Geçti. <laughs>
Kardeşim açın yolu ya.
Emirhan'ı düşürün ya. Emirhan
Gelmeyin.
Ya kafayı yiyeceğim.
Durun gelmeyin.
E kendimi atayım ben şuradan.
Gelmeyin diyor.
Ya abi.
<laughs>
Kendimi attım.
Ah.
La oğlum araba kendi kendine spin atıyor lan.
Hmm, işte onda o sıkıntı var.
Eren abi formülayla geliyor ya aslan abi.
Ferdi geri beni geri götürdüm. <laughs> Oğlum sen.
Evren abi E'ye bassana formülde.
Ferdi al eve götür kardeşim.
Rampa falan vermeyecek mi ya?
Oğlum burada rampayı versene, vermesene. Ne haber cenabet?
Ya bir sal oğlum bir sal ya.
Artist sen niye vuruyorsun artist?
Oğlum dengemi kaybettim Murat. Hep senin yüzünden.
Dominic Toretto oldum be abi.
Ya iki saattir düşürüyorsunuz bak geldi geçti beni.
Aa rampa verdi valla.
Evet.
Ya burada ne rampası oğlum, manyak mısın?
Abi rampaya gelmeyin.
He.
Ambulans kim?
Bir şey diyeceğim.
Gördün mü cenabet he?
Ambulans kim?
Ambulans benim, rip dokunma.
Tamam abi sen geç.
Murat yeri
La artist.
Oğlum gene aşağı
Murat.
Oha.
Artist bir yolundan git.
düştüm.
Lan rampaya bak <chuckles> kayıyor.
Kardeşim yürüsene ya.
Rampa kayıyor lan.
<laughs> Rampa kayıyor derken.
Lan ne olur la yeter. Ya yeter ya yeter oğlum vallahi yeter.
Ferdi, Ferdi, Ferdi anlatacak. Allah benim.
<unintelligible>
Ya ikidir sonda düşürüyorsun ya.
Oğlum arabalara baksana o kadar alakası.
Ya kendi kendine zor.
Ferdi bana niye oynuyorsun ki?
Heh.
Oğlum sonun...
Abi ben sana oynamıyorum bu arada. Önüme kim gelirse vuruyorum.
Adam herkese oynuyor.
<laughs>
Abi soldan geçeydim be. Allah!
Ya artist.
Efendim abi. Nasılsın abi, iyi misin?
Abi, gel şimdi görüşeceğiz seninle.
Gel abi gel.
Vallahi. <chuckles>
E'ye bas Evren abi E'ye.
Oğlum kaçmaya çalışıyorum abi.
Allah'ım şükür ya.
İkisi sıkıştırıyor.
Action var geç.
Dönmeye çalışıyorum, dur.
Oğlum Rip iki fark attı bize. Beni vura vura.
Ya oğlum.
Ne demek dönmeye çalışıyorum?
Abi birbirinizi bırak.
<laughs>
Bırak.
Sıkıştırın, sıkıştırın.
Ben lan beni bırakın lan.
At.
Ne oluyor lan orada?
<laughs> Abi sal beni abi. Boksel dur boksel.
<laughs> Ya gitti.
<laughs>
<laughs>
Murat abi bas,
Atın lan artık.
Abi git aşağı git.
Murat abi bas, Murat abi bas.
Koca ambulansa attılar manyaklar ya.
Ha, aynen abi aynen. Aynen bak.
Oğlum.
Olan Cene adamsın lan Cenabet.
Geç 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 geç.
Arkadan vallahi kondurdu.
Hem beni öldürdünüz hem hastamı.
Ya birinciydim üçüncü oldum ya.
Ya Ferdi abi çekil önümden ya.
Salın la beni.
Yeter bıktım senden.
<laughs> Ben de senden bıktım, o nasıl?
<chuckles> O Murat abim canım abim. <chuckles> Aslan abim ya.
Sonunda kendim düştüm.
<laughs>
Şaka gibi ya.
Oo Murat abi arkandayım.
Allah.
Bir şey diyeceğim, siz kaçıncı checkpoint'tesiniz? Ben yirmi dörtteyim daha.
Lan ya.
O ne abi, yeniyor mu?
Ben beşteyim kardeşim yani.
Murat abi çabuk geç. Murat abi çabuk geç.
Ben yedinci çok.
La aşağı uçtum herif.
Abi rampayla takla atıyorsun.
Gelme bu taraftan. Ya abi.
Gelmedim oğlum.
Tekerim kaydı gitti sol tarafa ya.
Ya gene formüla mı ya? Benim bu arabayla hiç güzel anım yok.
Aa! Motor verdi lan.
Abi ya oğlum beş N'yi almanca düşüyorum aşağı.
Motorla wallride.
Motorla wallride mı?
Motorla wallride.
Geçen deniyorduk abi, gördüm onu.
Mo motorla motorla geçtiydik geçen gün.
Benim bir parçam düştü.
Oğlum bu ne oğlum?
<laughs>
Rampa kendi kendine aşağı atıyor.
Ne olur. beşine de yapacağım.
Ya Cenabet.
Motorla wallride. Ya da vallahi keşke beşine de yapsaydım.
Bir şey diyeyim mi Cenabet, çok tatlı bir şey
üçüne de
Murat, ben seni çok seviyorum kardeşim.
yaptırdın bana.
Ha.
Ya spin atıyor oğlum bu arabalar
Oğlum bunda Allah'tan
<laughs>
ya.
<unintelligible>
Yavşak.
<laughs> Ne artist?
Niye spin atıyor oğlum bu arabalar?
Yapma be.
Spin atmıyor lan. Rampa atıyor sadece. Motor oğlum motorla nasıl geçeceğiz burayı?
Ferdi.
Ya hay spin'i ne ya?
Yine Ferdi mükemmel bir atlayış.
<laughs> O kimdi?
Ya düştüğüm yere bak ya. Allah için düştüğüm yere bak.
Abi ben şu şeyi dönüp düşüyorum ya.
Lan salla.
Ben niye düşüyorum burada?
Oğlum benimki bu rampa niye böyle lan?
Abi ya. Lan motor nasıl? Motor dönmüyor, dönmüyor.
Ferdi Allah için.
Oğlum geçen wallride'de dönüyordu motor. Bunda niye dönmüyor ya? Oha.
<laughs>
Arkamdan vuran kim? Kendi uçtu motora bir şey olmaz. Ne olur döneyim şunu ya.
Abi spin atıyor bu ne ya?
Ya of.
Oh be.
Rampadayım ayağınızı denk alın.
Abi formüladan ben kanser olacağım gene ya.
Denk gelelim abi.
Gene kaldım.
O oğlum bu kim? Bu kim?
Ferdi hala formada.
Cenabet. E
Ya
Artık sen ne yapıyorsun?
Cenabet bir rüzgar rüzgar versene bana be.
İkimiz de spin atarız haberin olsun.
Abi şu rampayı nasıl geçemiyorsunuz lan?
Spin atıyor oğlum araba spin atıyor. Bak ya.
kendi kendine aşağı atıyor.
Tamam benimki de attı. Dolandım ben geçtim.
Ya artist abi sal beni be.
Ferdi çıktı mı şeyden?
Kardeşim.
<laughs> Oğlum çok tatlı uçuyorum da sonrası yok.
<chuckles>
Ha Murat abi ben seni biliyorum. Sen adamın dibisin.
Bu, bu kim? Bu kim?
Lan oğlum o kimdi? Aha aha aha
<laughs> Oha lan.
Oğlum.
aha aha. Video
Bak
<laughs>
Yok abi
çarp,
video video video.
geçmiyor.
Allah'ıma video çıktı.
çarptım dedim ki Ferdi görüşürüz kardeşim.
Ya.
<laughs>
<laughs>
İmkanı yok
Ya arkadan itti.
Lan oğlum var ya.
<laughs>
Oğlum ne güzel video çıkardım Sky. Orada nitro verdi.
Gördüm.
Şimdi ben bu tırla geçip de.
Oğlum benim bura geçmiyor rampayı. Vallahi geçmiyor ya.
Artı bas. Ben bu tırla geçersem Emirhan bana rampayla
Bak ya.
Bak sen ne yapıyorsun?
düşürürse çok büyük şeyler olabilir.
Oğlum geçtim vallahi geçtim.
Lan Sky. Kanka o yukarıya çıkınca V tuşunu bırak.
R'yi mi? Ha tamam.
Oy.
Hüh.
Ya
Ferdi yine acıların çocuğu.
kanser oldum kanser, şu formüladan nefret ediyorum ya.
Ferdi gene geçemiyorsun değil mi onu?
Sonunda ya.
Yok abi vallahi formülaya geçemiyorum ben.
Ya Murat abi ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Sen ne yapıyorsun?
Evren abi ne yapıyorsun Evren abi?
<chuckles>
Bir an arabam daha ağır zannettim.
Lan ya.
Adam roketle geliyormuş.
Aa vallahi V'yi bırakmak işe yaradı.
Abi ben bununla nasıl geçeceğim?
Ferdi ne yapıyor? Arabaya sıkıştır. Oha.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Oy, herkes battı lan, herkes perişan oldu.
Ya nereye uçtum?
Ya Murat abi sen beni niye düşürüyorsun ya?
Tutu tutu.
Oğlum <chuckles> motor. Dur şey atma, şey atma, F atma. Buradan dön.
Ya oğlum sal sal. Sonra beni niye salmıyor diyor ya.
Şu formüle geçmek istiyorum, lütfen bana dokunmayın.
Ondan sonra kafa kafaya gireceğim ya.
Ben acılı bir çocuğum.
Ya gel lan gel. Allah Allah.
Gibi ya.
Bırak lan.
<laughs> Gel lan.
Aa, aldı eve götürüyor daha ya.
Bırak lan bırak diyor.
Hadi Allah Allah.
Rip rip.
Rip to rip diyor, atıyor aşağı.
Oğlum bir ara önüme kırdın, ne yapayım?
Ya Ya Murat abi geçmiştim ne güzel ya. Allah.
Ya reis.
Ya git ya.
Şeytana uydum kardeşim, affet.
Ferdi.
Git lan.
Abi bu motorla çok zor, çok zor.
Yiyeceğim şeytanı da.
Dönmüyor ki.
Aa düştüm.
Bir şey soracağım. Rip kaçıncı checkpoint'tesin sen?
Oğlum motorla nereye uçtum ben, dur.
on üç.
Yanlış yere uçtum.
on üç mü? Oha. Aradaki farka bak.
Lan oğlum gidin bir ya.
Aha.
Allah'ım.
Vallahi geçtim.
Ne yapıyorsun oğlum? Manyak
Abi,
Oğlum ben ben bana.
ya.
abi sal.
Vurma vurma. Hah. E, salak gibi sonuna düştüm ya.
Al. Sal. Mavi turbo kim?
Bir dokundursanız.
Emirhan na
<laughs>
Allah'ım turu geçiyorum. Emirhan.
Tamam motorla geldim aşağı attım.
Nereye?
Oğlum az önce Voxel de aynısını yaptı bak.
<laughs>
Oradan.
Abi bak bana hiç dokunmanıza gerek bile yok ya.
Abi dönmüyor, dönmüyor.
Ben kendim gidiyorum.
Ferdi.
Oh be.
Ferdi kaçtasın?
Çok kritik soru soracağım.
Maşallah kardeşim sonunda.
Hala rampada mısın? Ha şey, formülada mı?
Onu geçtim ya. Ondan sonrakinde kaldım.
Oğlum biri uçuyor lan.
Ya oğlum ben motorlulara saygı ya.
Ben ben. Oğlum, bana kimse dokunmasına gerek yok ya. Ben kendi kendime şey yap.
Emin ol benim kadar düşmemişsindir.
Lan lan lan.
<laughs>
Bu kim formüladaki?
Ben.
<chuckles> Uçuyor, uçan kim motorla?
Abi ben bir şey demiyorum.
Ambulans mı?
Ananı avradını.
<laughs> Ne oldu
<laughs>
Oğlum bu ne motor?
lan?
Oğlum ağzıma tükürdü.
Sal beni, sal beni.
Oğlum motor çok hızlı lan, direkt suya giriyor.
Lan
Oğlum motor geçti.
<laughs> Şerafet ne yapıyor Şerafet?
o kim? Ferdi ne yapıyorsun?
<laughs>
Sal beni, sal beni dedi, uçurdu adamı.
Ben motoru zar zor geçtim.
Abi motorla çıkmak çok zor.
Ce-
Evet. Ben dedim abi.
Cenabet ön kaldıra kaldıra gidiyor.
Ya abi tam dönüyorum uçuyorum sonra ya.
O arkadan kim vurdu bana?
Ben neden geriye uçuyorum sürekli motorla?
Oh. Arkadan vurdu.
Arkadan mı vurdu? Neyse siz biraz motorda takılın da ben de size yetişeyim bari.
Bu sefer geçiyorum abi.
Motor kaçıncı checkpoint hocam?
Ana ana bırak.
On, on bir.
Abi ben daha yedideyim. Daha işim çok benim.
Annen.
Lan nereye uçuyorum?
<chuckles> Canım.
Nereye gidiyorum? Yanlış uçuyorum.
Oğlum çok saçma gidiyor bu arada.
Abi motor çok enteresan ya.
Evet kanka diyorum ya. Ne yapıyoruz lan motorcular?
Motorcuya saygı, motorcuya saygı.
Hocam bu arada Rip bu gidişle bitirecek, ona bir el atmamız lazım.
<chuckles> Uçuyor.
Rip geliyor gene.
Konuşma kardeşim.
<laughs>
Abi yanlış.
Abi şaka mı bu?
Haberleri yok haberleri. Murat abi havada bir tane çaksaydım var ya ne güzel.
Oh oh oh. Lan ne oynuyorum ya. Vay anam babam be.
Cenabet geçiyorsun, ben de geçiyorum, bitiriyoruz hadi.
Burası bir cennet.
Aa!
Abi bu motor geçilmiyor ya.
Geçemiyoruz abi. <chuckles>
Oo Ferdi abim canım abi. Eyvallah abi.
<laughs>
Ne haber abi? Abi gitsene yanına, ne yapıyorsun? Allah'ım yarabbim.
Bir de sen ne yapıyorsun?
Geri döndü.
<laughs>
Ben şöyle bir şey deneyeceğim.
Ulan ne?
Ah lan geçmiştim.
Nereye?
Ah be!
Aman aman aman.
O eee
Dur dur. Yeni geçtim daha.
Aman aman.
Bir şey diyeceğim. Ben farklı bir şey denedim.
Oh oh oh.
Direkt karşıya atlamayı da.
Onu ben de denedim.
He.
Çok uçuyor abi.
Aslancı motorcular ne haber? Allah Evren abi.
Hayır oğlum lan.
Kusura bakma abi. Abi yanlış yolu seçtim be abi.
<chuckles> Ben öteki taraftan gelirsin diye şey yaptım ya.
Ferdi git düşür şunları Ferdi.
Ben de ben de.
Tamam.
Kimi düşüreyim oğlum? Motora karşı rampa hiç adil bir şey değil.
Evren abi, Evren abi sağdan git. Evren abi sağdan git. Hah. Öyle arkamdan geliyor. Kim geliyor?
Uçur bir, uçur bir beni. Aha istediğim oldu.
Uçurdum. <laughs>
Hadi lan, hadi lan.
Oğlum rampayla tekte geçiyorum ben.
Oğlum hadi hadi geçiyorum sanırım.
Oh be, üstüne duracaktım.
Daha
Az kalmıştı be.
Oğlum bir daha uçursanıza, rampa yok mu ya?
Hadi bakayım.
Bir daha uçursan diyor. Te o tarafa mı uçmaya çalıştınız?
Aa bir daha motoru verdi lan. İkinci motoru aldım ben.
Oğlum bu bu nasıl araba?
Ben ikinci motoru aldım lan, inşallah geçerim.
Nasıl ikinci motor?
He, yani siz daha <chuckles>
Bir daha mı motoru?
Karşıda bir motor daha var o zaman.
Dur bakayım geçebileceğim mi? Oo
Aha.
Sen
turuncu abim.
Aa.
kaçıncı jack'tesin?
on dokuz galiba. Allah.
Hadi görüşürüz.
Abi adamın dört checkpoint'i kalmış. Azıcık el atın lan adama, bitirmesin.
Abi
yirmiymiş lan.
Oğlum Rip'le beraber geldik bak hala motoru geçemiyorum ya.
ben daha ben daha on ikideyim.
Oo kim bu tır? Hoppa. Hadi kardeşim yoluna. Oğlum ben bu motoru beş G'de nasıl geçeceğim?
<laughs>
Bak beş G'de geçeceğim.
Geçmek için yaptığım hareketlere bak.
Bak Allah çarpsın tek attım motora galiba.
Ferdi dur Ferdi.
Evet.
<laughs>
Ya Ferdi var ya.
Ama geçtim o kim ya Allah aşkına hani otuz beş sefer deniyoruz kanka, daha neyine çarpıyorsun şurada?
Bilerek çarpmadım, hızlandırma geldi. Daha araba dönmüyor ki.
Yok abi ya.
Tam tam hızlandırma gel geldiği yerde şey oldu.
Vay anam babam. Allah.
Artisti bir atmışım var ya.
Ay.
Ya kardeşim Ferdi gel lan buraya.
Ulan.
<laughs>
Murat abi, Murat abi kaç oradan. Murat abi kaç oradan.
Ay ay.
Oğlum dönmüyor. Çok saçma.
Bir şey diyeceğim. Rip kaçtasın şu an?
yirmi iki.
Abi Rip bitirdi.
Formula mı verdi yine?
Vay anam babam be.
Yok abi geri atıyor beni ya. Böyle bir saçmalık olamaz.
Motor sıkıntı ya.
Lan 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 Evren abi.
Vallahi giriyorduk abi birbirimize.
Aha yavaş geçince oluyor. Yavaş geçtim. Oh.
Neyle lan, motorla mı?
Hı.
Ben motoru geçemedim lan.
Hı hı.
Beyler son arabadayım ha. Hadi bir şeyler yapın bana. <chuckles>
Üf üf üf.
Artist nereye artist?
Beyler düşürmeniz lazım beyler.
Oğlum ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun Murat? Bir ambulansa kafa mı tutuyorsun?
Beyler son araba. Beyler son araba beyler, düşürmeniz lazım bak hadi.
Siz motoru harbi geçtiniz mi ya? Ben kanser oldum bile motorda şimdiden.
Allah.
Lan dur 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 dur. Git aşağı.
Bir şey diyeceğim. Alert dedi. Attı oyundan.
Aa. Hile var abi.
Hile mi var?
Evet.
<chuckles>
Evet abi sen online'a gir. Direkt bu biter bitmez ben seni davet atacağım.
Ya ağzına tükürdüğümün oyunu.
Bir dakika içerisinde girmen lazım ama.
Aa beni şeye attı.
Oo.
O diğerine attı.
Yerim.
Diğer haritaya mı attı?
Hayır, online olmayanına attı yani o manada.
Offline'a yani.
Ya oğlum sal sal.
<chuckles>
Aynen.
Lan Ferdi.
Bak kendi düşecek bak.
Vallahi bir tane kamyon sayesinde motoru geçtim, çok tatlı oldu.
Ambulans sayesinde geçtin kardeşim sen.
<laughs>
Eyvallah eyvallah.
Rip birinci oldu.
Ah be.
Uzun zaman oldu. <chuckles>
<laughs>
Lan oğlum sal sal. Kendisi de düşüyor, beni de düşürüyor ya. Diğer yola götürdü beni ya.
Eve götürüyor eve.
Ana ben dördüncü oldum lan, cenabeti geçtim. Cenabet. Rüya mı görüyorum?
Böyle oyunum ben ha.
Ne o?
<laughs>
Aynen.
Ayıp kardeşim. Sal lan.
Lan ne oluyor lan? Zengin olacağım. bir lira kulem var abi.
Bir lira. on kuruşlar bitti mi?
Ya on kuruşları ne yapayım abi? elli kuruş yapıyorum, bir lira bir de yirmi beş kuruş. Bozuk paraları şarjım.
Ya ne yapıyorum ben?
Yine formüle geldi bana.
Ya evet kardeşim, geçer misin?
Hadi bakayım.
Geçer misin?
Oo. Ferdi D N F T.
Bu formülanın E'si ne işe yarıyor, çözdünüz mü?
Hızlı gidiyor.
Hızlandırıyor.
E'si bir işe mi yarıyor? Ha tekte geçti ama unuttuğu bir şey var.
Ve bir dokundular bana.
Ya.
Ya artist. <laughs>
Tekte geçti ama unuttuğu bir şey. <chuckles>
Abi
Ya kardeşim sen beni başlatan ha.
Bir deprem oldu şu paralar yüzünden takır takır seslerden altıma ederim.
Ulan yarış olsa var ya tekte geçerim hep. elli kere uğraşıyorum şurada ya.
Hmm.
Yürü lan.
Beni nereye götürüyorsun? <laughs>
Çok kolay ya. Ez ya.
La dur dur araba dur Allah aşkına dur.
Kolay gelsin.
Arkadaşlar çok eğlenceli map'ti. Çok keyif aldım.
Kesinlikle.
Yani
Valla birkaç tane benim shortsum çıktı gibi gene.
O bana çıktı.
eziklerle oyun oynanmaz.
Ya Rip. Sen ne anlatıyorsun?
Daha motor geçemiyor.
Oğlum bir daha motor verecek değil mi bize şimdi?
He. Ya ikisini de tekte geçen bir afet ya.
İkinci kim? Artık sen misin?
E oldu mu? Bitti mi?
Yok daha bitmedi abi.
Kardeşim ikinci benim.
Ya bu güzel ön tamponu kırdın. Lan cenabet gitti.
Bir düşsene de sen niye hala ikincisin?
Ha beni düşürecekti bak.
Murat beni düşürmeye geliyor. Vursam seni alıp geri götüreceğim.
Lan artık neyin boş boşuna yapıyorsun kardeşim ya.
Oyun bitmiş abi. <chuckles> Geliyor.
Allah Allah ya.
Allah.
Boyuna göre birini seç.
Geliyorum ben hemen.
<laughs>
Yürüyen kanser hücresi seni. Rampa da çok sıkıntı ya. O da zor geç.
Motoru geçtin mi?
Geçtim.
Ne yapıyorsunuz oğlum, manyak mısınız?
Elektrikli araba egzoz patlatıyor la.
Artık sen ikinci motora geçtin mi?
He.
Nasıl lan?
Çok kolay kardeşim.
Bunda var bir sıkıntı. Hile hile.
Kesin hile. Ha bu uçuyor işte bu.
Cenabet. Artist kaçıncı checkpoint'tesin lan?
yirmi bir.
Lan nereye gidiyorsun be kardeşim?
Hala düşürmeye geliyor ya.
Nereye be?
Hayır düşme. <laughs> Kanka bu kurtarılır mı? Hadi. Hadi. Yapabilirsin.
Ne kanka o?
<laughs>
Ha. <laughs>
Lastik yakıyordum kanka ya.
Düştün mü sen?
Ne F attım gitmiyor. <laughs> Ya bu Ferdi yine mi D N F olacak ya? Ben bir sonrakini de göstereceğim size.
Lan hadi lan. Lan Emirhan.
Evet abi şey yapamıyor musun? Home yapamıyor musun bize?
Abi bir daha vur.
Ben G T A'yı arka planda bıraktım.
Online'dan attı değil mi?
Allah. Ha, <laughs> aynen şu an atıyor.
Fener Trabzon iki sıfır yeniyor la.
Aha bak.
bir sıfırdı iki sıfır.
Oğlum bitmedi mi hala la?
Lan berabere biteymiş bari.
Bak kaçıncı checkpoint seninki?
Abi kafamın üstüne düştüm geçip.
Cenabet kaçtasın lan?
Neredeyim?
D N F niye başlamadı ya?
Cenabet bitirecek galiba.
D N F niye başlamadı?
Ben bitirdim daha ikinci.
Çünkü başka bitiren olmadı.
Ha Eren abi çıktı değil mi? Doğru.
Ya bu motor cidden çok kötü.
Daha motordalar bunlar.
Üçüncü kim?
Üçüncü cenabet.
Üçüncü kim?
Yani motordan sonra üç tane kalıyor işte artık.
Aa nereye gidiyor?
Hadi
Baba ne yapıyor bak bak bak.
Ya oğlum.
Bak hala vuruyor.
<laughs>
<laughs>
Ne yapıyor la o?
<laughs> Bana yaptığında aynısını yaptı.
Ya.
Emirhan mı yaptı onu?
Hmm.
He.
Aslan ya bu çocuk ne yapıyor?
Hayır, o da aşağı düştü bak.
Ah lan.
Falso kardeş.
Ya Voxel bitirsene kardeşim artık şunu.
Ya kardeşim. Lan nere? Kim lan o? Çarpıyor bir de.
Hadi lan.
Uçarak parkur.
Kardeşim kahvemi içe içe bitireceğim ben.
Bir kilo kahve içtim bugün.
Yok lan.
Oğlum bir dakika olmuş. Hay maşallah.
Ben ben.
Oha.
Kaçıncı çektesin?
Ben on dokuzdayım.
Oğlum Emirhan geçsene oğlum adam abi.
Lan kendi yapıyor araba.
Nasıl kendi yapıyor?
Bildiğin.
Ya beceriksiz ya.
Ha dümdüz geçsene oğlum ya.
Ne?
<laughs>
Lan kaydım.
La hala çarpıyor la, yeter la.
<laughs>
Oğlum üçüncü oldu lan adam. Seni geçti. Evet Voxel. Voxel. Sağlı sollu.
Güzel. Hangisi uçacak?
İkisi de kaçtı. <laughs>
Oo, Ferdi uçuyor kardeşim. <clears throat>
Aynen aynen.
Aman ha uçma sonunda.
<laughs> Döndürmeye çalışıyorum da drift atıyor rampa. He motor aynen.
O motor.
Oh lan gölge gitmedi.
Yine vuracaktı gölgesi. Şuna bak.
Son araba. Hadi artık. Tek şamur diyen hep mi o?
Emirhan inşallah düşersin kardeşim. Şimdi tek atar. Attı lan.
Korna çalıyor bir de.
Ve ben takladım.
Ferdi sağ sol yapa yapa gitti.
Ah be.
Sen gittin sonda düştün mü?
Ferdi tekte mi geçtin motoru sen?
He.
Aynen.
Abi bu motoru ben niye geçemedim ya?
Bu arada yavaşlayınca kolaylaşıyor.
Abi B Ş N'yi al geç. B Ş N'de daha kolay oğlum motor.
Tamam.
Voxel'cim gitmeden son kez çarpmadın mı?
Onu E'ye basıp uçursana.
Hayır çarpmadım.
Lan kendisi uçtu.
<laughs>
<chuckles>
Tek şampuan. Aa D N F. Aa Murat abi de D N F.
Abi ben nasıl D N F?
D N F olduk ya. Ya hep R I P kazanıyor, cenabet kazanıyor. Sıkıldım bu senaryodan ben. Evet, bu videoda benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.